Aytekin Bey, manometreyi bağladık. Testimizde bir sıkıntı yok. Şimdi sayacın orada test nipel yukarıdaydı. Söktük, aşağı aldık. İlk taş kabul etmiyor. Sistem hazır. Şimdi içeriye giriyorum. Buradan temizi attık. Yine ocak hattını aynı şekilde devam ettik. Bağladık. Yeni fleximizi falan taktık. Orayı kısalttık. Uzundu. Buradan devam ediyor. Soba hattı. Aynı bu şekilde. Camın üzerinden ağrı. Burayı göstermedi de. Ne? Niye karanlık yaptı?
Karanlık yapıyor.
Buradan aşağı geldi. Sobanın vanası. Sobanın flexini de bağladık. Sobanın montajı yapıldı. Tamam. Bacanın etrafı da yapıldı.